Evet. Arkadaşlar selamünaleyküm. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Berber Ahmet abimin yanına geldim. Daha önce de zaten <clears throat> burayı çektiydik. Bu balıkları çektiydik. Fakat çok soru geldi bana internetten. Hem tekrar akvaryumu tanıtalım, hem balıkları tanıtalım. Hem Ahmet abimizi bir daha baştan tanıyalım. Hepsine bakalım bugün. Bütün sorularınızı, yazdığınız yorumları hepsine cevaplamaya çalışacağım. Ahmet abim de bildiği kadar çoğu bilgiye zaten sahiptir. Bilgilerinden size aktaracak. Ahmet abim de burada.
Merhaba sevgili YouTube arkadaşlarımız. Gültekin kardeşimiz de geldi. Konuyu bize biraz açtı. Daha önce de çekim yapmıştık. Bu benim 20 seneyi geçen bir hobim. Gerçekten bu canlıları seviyorum. Deniz yani tuzlu su akvaryumları dışında ben hemen hemen bütün balıklara baktım. Hepsine de baktım. Tabii daha başka canlılar da baktık. Gültekin kardeşim zaten biliyor. Güverciniydi, tavuğuydu, ördeğiydi, köpeğiydi. Biz canları seviyoruz, doğayı seviyoruz.
Aynen abi.
Şimdi son durağımız uzun süredir bitkili akvaryumlara bakıyorum. Lepistesleri ayrı seviyorum. Platileri de kırmızı renklerinden dolayı ayrı seviyorum. Tabii ki lepisteslerde de kırmızı renk var. Ama tabii leoparlar daha başka. Üstlerinde megapiksellerimiz yetmiyor aslında arkadaşlar. Birebir görseniz üstlerinde o kadar renkler var ki. Gerçekten hayran kalırsınız. Yaratılanı severseniz yaratana da dua edersiniz. Yani gerçekten öyle bir durum. Şimdi benim leoparlarım var. Daha önce de bunların ataları leopardı zaten. Ama tabii daha sonra şöyle bir muhteşem bir olaya tanık olduk. Sizler de tanık oluyorsunuz. Mor yanaklı, yani metal grass dediğimiz lepistesler vardı bunların atalarında. Oradan da mor yanaklar elde ettik. Şöyle baktığınız var, erkeği bakın. Mor yanağı var. Gerçekten bu da benim için bir sürpriz oldu. Pandemi döneminde bir sıkıntı yaşadık. Balıklarımıza bakamadık. Balıklarımız öldü falan filan. Bir dişi bir erkekten yeniden bunları çoğaltabilme şansımız oldu. Çok da güzel erkekler elde ettik. Tabii ki bu gibi şeyleri de böyle sahiplenince insan gerçekten mutlu oluyor. Sizin de sormuş olduğunuz bazı sorular var. Onlara da dilimin döndüğü kadar, aklımızın yettiği kadar cevap vereceğiz. İnsanlar ilk başta şunu çok merak ediyor. Ben de internet sitelerinde geziyorum, bakıyorum. Bitkiler hakkında çok merak ediyorlar. Arkadaşlar ilk başta bilgi şart. Ama en önemli şey sabır. Çok sakin olacağız. Şimdi Taban kumlarımızda ben JBL Manado kullandım. Ama JBL Manado yanında dere kumunu kullanabilirsiniz. Dere kumu her türlü akvaryumda, Japon olsun, çiklet olsun, her türlü akvaryumda gerçekten başarılıdır. Bitki akvaryumunda da başarılıdır. Bu JBL Manado biraz hafiftir arkadaşlar. Dip çekiminde gerçekten size sorun çıkartabilir. Onu da öğrendiğiniz zaman bir sorun yaşamazsınız. Ama ben ilk başta dere kumunu gerçekten tavsiye ediyorum. Şimdi neydi Gültekin? CO2 diye değil mi?
Evet, CO2 sormuşlar abi. Bir de ışıklar demişler kaç bin Kelvin. Sırasıyla gidelim abi istersen.
Şimdi akvaryumda gerçekten ışık çok önemli bir şey. 10.000 Kelvin gerçekten de çok başarılı bu konuda arkadaşlar. Yosun yaptırmıyor. Başta bir kere akvaryumunuz güneş ışığına yandan maruz kalmayacak. Keşke imkanımız olsa yanlardan kapatıp üstten güneş ışığı göstersek gerçekten bitkiler için muhteşem bir olay. Ama böyle bir imkanımız olmadığı için biz ne yapıyoruz? Akvaryumlarımızı yandan arkadan kapatıyoruz. Bir de ne yapıyoruz? Pencerenin karşısına koymuyoruz, pencerenin dibine koyuyoruz. Niye? Güneş ışığı almasın diye. Çünkü yandan ışık aldığı zaman gerçekten o yeşil yosunun önüne geçemeyiz arkadaşlar. Bu da bitkilerin önüne geçtiği için gerçekten istemediğimiz şeylerle karşılaşırız. 10.000 Kelvin ışık bugün floresanla da yapılabiliyor. Modül ledlerle de yapılabiliyor. SMD led'i pek denemedim ama onunla da yapıldığı söyleniyor. Power led'lerle de yapılabiliyor. Power led ama çok çabuk ısınıyor, patlıyor. Power led'i çok iyi olarak tanıtıyorlar ama ben Power led'i pek tavsiye etmiyorum. Çünkü ısınabiliyor da. Bunun için modül led veyahut da floresanı tavsiye ediyorum. Ben her ikisini de kullandım. Her ikisi de başarılı. Şimdi CO2 sistemine gelince o
Şimdi ledlerimizi bir gösterelim mi abi?
gösterelim. Bunlar reklama <laughs> girmesin ama ben Samsung LED'leri kullanıyorum.
LED'lerimiz
Üçlü modül LED.
Samsung LED üçlü modül bu şekilde.
Gerçekten. Şuraya iç kısımlara kırmızı mavi atabiliriz veya pembe atabiliriz. Onlar da olabilir ama ben onları da denedim. Böyle sade de denedim. Böyle sade de olabiliyor. Yani içine bir 10 tane kırmızı 5 tane mavi led de atabiliriz. Daha da güzel olabilir. Benim daha önce onlar vardı. Söktüm. O da olabilir. Güzel olur.
Peki hangisinden daha çok verim aldın abi? Öbürkülerden mi bunlardan mı verim olarak?
Ötekilerden de aldım. Balıklara daha güzel renk verebiliyor. Olabiliyor. Öyle yapılırsa daha güzel olur. Ama bu şekilde de herhangi bir sorun yok. Yosun yapmıyor. Yosunlar genelde arkadaşlar ilk akvaryum kurulumunda olur. İlk akvaryum kurulumunda önce Sakal yosunu dediğimiz siyah böyle kadifemsi bir yosun olur. O da nedir arkadaşlar? İlk kurulumda olur. Ben ona şöyle bir çare buldum. Kendim denedim defalarca. Komple karartma yaptım. Önce bir suyun üçte birini değiştirdim. Filtremi yıkadım. Üçte birini değiştirdim. Akvaryum komple kararttım. 3 gün boyunca yem vermek için bile açmadım arkadaşlar. Kendiliğinden temizlendi. Yeşil yosunda da arkadaşlar bu sefer ışık yetersiz geliyor. Bakın. Sakal yosununda fazla ışık, yeşil yosunda da çok ışık. Önce güneş ışığı, sonra sizin vermiş olduğunuz ışıktır. İlk akvaryum kuruluşunda 4 saatle başlayın. 4 saatle başlayın. Daha sonra işte 1-2 hafta sonra bunu 5 saate, 6 saate çıkartabilirsiniz yavaş yavaş. Benim akşama kadar yanıyor. Niye? Akvaryum artık oturmuş bir akvaryum. O yüzden. Tecrübeyle, zamanla edineceksiniz. CO2 böyle bir yeşil bir sistemde CO2'ye ihtiyacınız yok. Kırmızı bitkiler vardır. Taban bitkileri vardır. Onlarda CO2 gerekiyor. Onu da nasıl yapıyoruz? Daha güçlü ışıklarla. O da nedir? Gene power LED meselesi var. Tamam, çok güçlüler ama gene diyorum ısınıyorlar, lehimlerinden patlıyorlar. Floresan kullanın. Sylvania Grolux var. Sylvania'nın gene 10.000 Kelvin'lik floresanları var. Onlardan kullanın ama acele etmeyin. Nedir? Baştan bitkiyi ekersiniz. Bir hafta bitki öyle gider. Ondan sonra o ışık sistemini 4 saatten 5 saat, 6 saat yavaş yavaş çıkartırsınız. Daha sonra CO2'yi yavaş yavaş verirsiniz. Alıştıra alıştıra. Birden değil. Ben zamanında bu acemiliği yaptım. Floresanla başladım. Efendim 8 saat 10 saatte başladım. Verdim CO2'yi, verdim gübreyi. Bitkilerim hep yandı. Böyle bir acemiliğe bulaşmayın. Dinleyin bizi. Tecrübelerimizden yararlanın. Bunlar yavaş yavaş olacak şeyler. En önemli olan şeylerden biri de suyun içindeki bakteri düzeyinin oturmasıdır. Ya bir arkadaşınızdan ve 250 litrelik bir akvaryum bu. İnanın 5 litrelik bir bidonla kendisinden, akvaryumundan bir su alarak da olabilir bu iş. Dökersiniz, bir 24 saat çalıştırırsınız. Ondan sonra canlılarınızı eklemeye başlarsınız. Acele etmeyin. Önce dip hayvanları bakmak istiyorsanız vatozdu, çöpçüydü, onlardan eklersiniz. Daha sonra sevdiğiniz balıkları eklersiniz. Acele etmeyeceksiniz. Yavaş yavaş halledeceksiniz. Bakacaksınız ki her şey yolunda gidiyor.
Daha sonra burada yosunlanmalar olabilir. Bitkili akvaryumlarda yosunlanmalar olabilir. Ne yapacağız? Dediğim gibi siyah sakal yosunu olursa 3 gün 4 gün karartmayla, yeşil olursa onda da ışık seviyemizi biraz biraz yükselterek. Ne yapıyoruz? Önce sıvı bitki bitki derken bitkiler için sıvı gübre kullanmıyoruz. Ben mesela hiç kullanmıyorum. Bakın ne CO2'm var, karbondioksitim var. Ne de inanın herhangi bir gübre kullanıyorum. Hiçbir gübre kullanmıyorum. Ondan sonra balıklarım için herhangi bir vitamin kullanmıyorum. Ne kullanıyorum? Alman markalardan şaşmıyorum. Sera'nın, Tetra'nın yemlerini kullanıyorum. Bir de Artemia kullanıyorum. Artemia'nın canlı Artemia çıkarmak gerçekten bir problem. Yani bunun havası var, tuzu var. İşte 24 saati aşacak, yok süzeceksiniz falan. Nedir? Kuru Artemia kullanıyorum. Koyuyorum bir suyun içine, akvaryumdan aldığım bir suyun içine koyuyorum. Bir 5 dakika bekletiyorum. Ondan sonra enjektörle yavaş yavaş veriyorum. Gerçekten mükemmel bir şey. 2 günde, 3 günde bir vermenizi tavsiye ediyorum. Sonra işte haftada bir günde yeşil, gene bu da bir Alman markasıdır, Tetra'nındır. Supralina tablet veriyorum hayvanlarıma. Haftada bir günde mesela ıspanak verin, haşlayın. Dalıyla beraber haşlayın. Şuradan akvaryum şu camına yapıştırdığınız zaman balıklar zaten onu tüketecektir. Bunu yapın. İşte 2 gün sonra tutun. Normal yem verdiniz. 2 gün sonra bunu verin. Aradan bir gün geçti. Ertesi gün Artemia verin. Balıklarınıza iyi bakarsanız arkadaşlar balıklarınız hastalanmaz. Kuyruk kısması demiştin değil mi Gültekin?
Aynen, kuyruk kısması yazmış bir arkadaşımız.
Ha. Ha. Evet. Kuyruk kısmaları neden olur? Yavrularda, özellikle yavrularda kuyruk uçları çivi gibi olur arkadaşlar. Bunlar genelde vitaminsizlikten olur. Başka akvarist dostlarımız bunun sıcakla soğukla alakası olduğunu söylüyor. Hayır. Bu tamamen balığın beslenmediğinden, doğru beslenemediğinden dolayı olur. Nedir? Dediğim gibi gerçekten bu işte Artemia birebir çözüm. Sıcakla soğukla olan hastalık. O da mantar yapar. Gerek kuyruk kısması, büyüklerde kuyruk kısması yapar. Bu da inanın çok büyük bir acemiliktir. Çok büyük acemilik. O nedir? Isıtıcınız bozulmuştur. Su düşmüştür 18 dereceye. Bazen panik yaparız. Oradan su ısıt, dök, suyu 25 dereceye çıkar. Bunu bir saat içinde yaparsın, balıkların şok olur. Öyle değil arkadaşım. Isıtıcıyı takarsın.
Kaliteli bir ısıtıcı, kalite her zaman önemli. Pahalı anlıyorum. O ayrı bir şey. Onu ayrı bir zaman konuşalım. Gerçekten de günümüzde artık eskiden de pahalıydı. Şimdi çok çok pahalı. Çok pahalı. Bir kaliteli bir ısıtıcı en az 300 liradan başlıyor arkadaşlar şu an. 500-700 liraya kadar gidiyor. Bir ısıtıcı, zaten siz ısıtıcınıza bu işi bırakırsanız kaliteli bir ısıtıcı o suyu var ya akşama kadar anca 25 dereceye getiriyor, 18 dereceden. Yavaş yavaş. Balığın bunu birden şoka girmeyip hissetmediği zamanı ayarlayabiliyor. Ben mesela haftada bir gün bir dip çekimi yapıyorum. Kumları fazla oynatmadan. Kumun dibinde ne var? Nitrat var. Nitratı fazla oynatmadan dip çekimini yaparım. Bir tane küçük kovam var. Onu buraya koyuyorum. Daha önceki videoda vardı herhalde.
Evet, yukarıda kovamız vardı.
Yukarıdan böyle serumla, serum hortumu var ucunda, evet.
Serumla su veriyorum.
Veyahut da o hava motoruna taktığımız serum var. Onunla yavaş yavaş boşaltıyorum. Nedir? Bir saat sonra gene dolduruyorum. Bir saat sonra berber dükkanında olduğumuz için aşağı yukarı 10 saate kadar buradayız. Yavaş yavaş onu boşaltıyorum. Balık da anlamıyor bunu. Yani önemli olan o balığın o su değişimini anlamamasıdır. Onu o şekil devam ettiriyoruz. Bunu haftada bir kere yapıyoruz. Filtrelerimiz bitkili akvaryumda çok güçlü olmamalı. Ben 250 litrelik akvaryumda ufacık bir motor kullanıyorum. Gültekin'im şöyle çekelim. Ufacık bir dakika. Ufacık bir motor kullanıyorum. Gördüğünüz gibi Sunsu'nun küçücük bir motoru nedir? Dalgalanmasın, fazla bitkileri yormasın diye, balıkları da yormasın diye kullanıyorum. Üstten akıntı yaptırıyorum arkadaşlar. Şeye gerek yok. İşte kimileri hava motoru takıyor falan, ona gerek yok. Suyun üstten şöyle bir şey koyuyorum. Şöyle üstten şöyle dalgalanması, suyun şöyle dalgalanması bu balıklar için gerçekten yeterli oluyor. Aklına gelen başka sorular var mıydı Gültekin'im?
Başka abi, başka sorular yok. Zaten kuyruk, aynen kuyruk kısmasından konuştuk.
Kuyruk kısmasından konuştuk, değil mi? Ha. Evet.
Işığımızdan bahsettik. Işığı sormuşlardı.
10.000 Kelvin'den bir kere, 10.000 Kelvin'den bir kere arkadaşlar katiyen vazgeçmiyoruz. Aklıma gelmişken de gene kardeşlerimize, arkadaşlarımıza benim bir Artık uyarı diyebiliriz buna. Bir tavsiye diyebiliriz, bir teklif diyebiliriz.
Tavsiye diyelim.
Yeşili katiyen kullanmayın arkadaşlar. Bazen görüyorum yeşil kullanıyor. Yeşil bitkili akvaryumda yeşili niye kullanıyorsunuz arkadaşlar? Bu yeşiller yeşil ışığı sevmez. Yeşili sevmedikleri için zaten renkleri yeşil. Kendi bünyesinde bulunan yeşil rengi geri atıyorlar. O yüzden yeşili kullanmayalım. Kullanacağımız 10.000 Kelvin ışık, kırmızı mavi ışığı kullanıyoruz. O da mor ışığı, mor ötesini yakalamak içindir arkadaşlar. Veya varsa bir imkanınız Grolux veya da pembe ışıklar kullanabilirsiniz. 10.000 Kelvin ama işinizi görecektir. CO2 dediğimiz sistem gerçekten bir profesyonellik isteyen bir iştir. Kırmızı bitkilerimiz vardır. Başka renkte bitkiler var. Onun için şart. Okey. Ama ben sadece yeşil bitkiler bana yeterli diyorsanız CO2'ye gerek yok. CO2'de şu da var. Gültekin. Gerçekten
Verim alan var mı?
özellikle akşamüstleri gerçekten çok güzel bir görüntü veriyor. Bitkilerin içinden böyle kabarcıklar böyle patlıyor falan filan.
Pıtır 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 ince.
Görseli çok güzel oluyor. Yakın çekimde megapikselimiz yetiyor mu?
Niye yeter?
Yaprakların altında baloncuklarımız var. Bakın bugün su değiştirdim. Mesela şeyi yansıttı oraya. Ne derler? O kabarcıkları bakın kendiliğinden. Bakın CO2 sistemim yok. Karbondioksit sistemim yok. Ama nedir? Bakın orada kendi fotosentezini yapıyor. O fotosentezi izlemek için yapıyor arkadaşlar bunu. Tabii o güzelliği ayrı bir şey. Ama gerçekten çok masraflı ve ben gerek de duymuyorum. Bakın gübre de atmıyorum. Dip gübresi de kullanmıyorum. Akvaryum oturduktan sonra doğal denge kendi kendine böyle oluşuyor arkadaşlar. Tabii başka sorularınız da olursa güzel yorumlarınızı ben duydum arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Ben kendi adıma da ayrıyeten teşekkür ediyorum. Başka sorularınız olursa lütfen söyleyin. Size ayrıyeten bir şey daha söyleyeceğim. Bakın böyle bitkili akvaryumda yavrulara hiçbir korunak yapmamıza gerek kalmıyor. Arkadaşlar yavruluk koymuyorum. Doğumu yaklaşan dişi balıklarımız otların içine giriyor. Cenab-ı Allah tarafından verilen bir sancı vardır. Balık o sırada otların içine girer ve yavrularını orada rahatlıkla bırakır. Ve yavrular zaten 3 saniye içinde yenmezse ne yapıyor? Kendilerini saklıyorlar. Lepistes yavrusu özellikle bu konuda çok uyanıktır arkadaşlar. Kendilerini saklarlar. O yüzden yavruluğa dişileri koyup da strese sokmanın hiçbir alemi yok. Böyle bir bitkili tankınız varsa, bitkili bir akvaryumunuz varsa neymiş efendim? Yavruluğa hiç ihtiyacımız yokmuş. Bakın bu balıkların hepsi iki dişi bir erkekten meydana gelmedir. Görüyorsunuz gayet formdalar. Hiçbir ilaç kullanmıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz bakın dişilerim falan gerçekten ben 20 senelik lepistes bakıcısıyım. Benim bile çok hoşuma gidiyor.
Herkese hayırlı hobiler diliyorum. Başka sorularınız olursa buradan paylaşın lütfen.
Arkadaşlar Ahmet abimiz dediği gibi size gerekli olan bilgileri zaten aktardığını düşünüyorum. Akvaryum bu şekilde. Gene sormak isteyen olursa önerileriniz, şikayetleriniz, yorumları hepiniz yazın.
Evet.
Biz tekrar Ahmet abimizin yanına gelir bir video çekeriz.
Aynen.
Bütün cevapları karşılamaya çalışırız elimizden geldiğince.
Size yardım etmekten ben mutluluk duyarım. Sorunlarınız olduğu zaman yazın oraya. Gültekin kardeşim bana ulaştırır. Dilimin döndüğü kadar ben size anlatmaya çalışırım. Ama nedir? Sabır. Önce sabır edin. Vay efendim su soğumuş, birden su ısıtalım dökelim. O olmaz. Ondan sonra klorlu su dökme olmaz. İlaç şeylerini bilmiyorsunuz. Ya ilaç kullanmanıza gerek yok. Kaliteli yem kullanın. Artemia kullanın. Bazen yumurta sarısı veriyorum. Çok az arkadaşlar, böyle yumurta sarısını böyle bir gezdiriyorum, yiyorlar falan. Balıkların çok hoşuna gidiyor. Suyu yavaş yavaş değiştirin. Dibini oynatmayın. Bunlar önemli şeyler. Suyu mutlaka dinlendirin. Yani 24 saate açsın. 2 gün dinlendirin suyu. Yavaş yavaş verin. Geri hiç korkmayın. İlk kurulum çok önemlidir. İlk kurulum hakkında da ayrıyeten bir video daha yapalım değil mi Gültekin? İlk
Aynen abi, bir video daha yapalım onu.
kurulum çok önemli. Bir videoda da daha yapalım. İlk kurulumu anlatalım. Zaten ilk kurulumu bir atın. Bir ay geçsin aradan. Daha var ya, kolay kolay balıklarınız ölmez. Onu daha sonra bir çekim daha yapalım. Hatırlatırsın Gültekin.
Tamam Ahmet abi, teşekkür ediyorum. Ağzına yüreğine sağlık.
Ben rica ederim. Herkese sevgiler, saygılar. Hayırlı hobiler, güzel hobiler.
Abi teşekkür ettim. Şöyle balıkları çekeyim de biraz arkadaşlar hem akvaryumumuzu şöyle yakından görsünler, hem balıklarımızı daha net biraz elimizden geldiğince gösterelim.
Tabii tabii buyur. Evet, buyur.
Hem de şöyle bitkilerimizi de alalım.
Tabii ki moslarımızın içinde karideslerimiz de var. Onları da çek.
Kardeşi, heh, yakaladım. Maşallah, subhanallah.
Dostlar yani ben diyorum ki mos olmadan, yani mos bir akvaryumda varsa karides mutlaka olmalı.
Şurada da var.
Karides seviyorsanız da mutlaka mos bakın. Mos karidessiz, karides de mossuz olmaz.
Ay maşallah, ne güzel bir erkek. Yine yavrular da buralarda zaten. Suyun üstünde. Bu tarafa da yeni bitki mi ektin abi? Şundakiler yeni sanırım değil mi burası?
Evet, onları yeni ektim de.
Videonun başında bir şey demiştin abi. Işık iyi olursa.
Şimdi bunlar aslında arkadaşlar ışık yetersiz olduğu zaman yukarı doğru büyüyorlar.
Şurada da bir karides var.
Işık yeterliyse tabana doğru yayılıyorlar. Mikra bu bitkilerin ismi.
Mikro.
Mikra bunlar. Ben aldığımda mesela bunlar aşağı yukarı 20 santim boy atmışlardı. Ben buraya ektim ben bunları. Işık yeterli olduğu için tabana doğru yayılmaya başladılar. Yani mikraların da özelliği buymuş.
Abi.
Neymiş efendim? Işık yeterli değilse yukarı doğru uzuyorlar. Işık yeterliyse tabana doğru yayılım yapıyorlar.
Yayılıyorlar.
Mikralar hakkında da böyle bir bitkiniz olsun.
Şu erkeği biraz daha çekeyim. Maşallah erkekler çok güzel. Gerçi dişiler de bir o kadar güzel de.
Evet, lepisteslerin benim dişileri de renkli kuyruklu.
Şunlar çok güzel.
Özellikle o siyah belliyi çok seviyorum, evet.
Şu siyah belli benim aldığım şu. Nerede o?
Az önce çekiyordun ya.
Kaçırdım. Az önce çektim onu da.
Şu.
Heh.
Bak. Heh, siyah belli, evet.
Evet. Maşallah.
Bu hayvanlar aşağı yukarı 5 senedir 5 senedir bende.
Neyse arkadaşlar. Dediğimiz gibi biz geldik, videomuzu yaptık. Siz de yorumlara tekrardan önerilerinizi, her şeyinizi yazmak istediğiniz her şeyi yazarsanız biz de ona göre öğrenmek istedikleri elimizden geldiğince cevaplarız.
Öğrenmek istedikleri şeyleri bize söylesinler, yazsınlar.
Hepinize teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Herkese iyi hobiler.
Herkese iyi hobiler. Bir de kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi veyahut da kötü aklınıza ne geliyorsa yorumlarınızı da esirgemeyin. Herkes Allah'a emanet olsun. Kendine iyi baksın.